Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Irfan Can ve kanalıma hoş geldiniz. Eylül ayı her sene olduğu gibi benim bayramım. Çünkü Apple'ın WWDC etkinliklerinde çıtlattığı yeni ürün ve özelliklerin kesin ve kesin sunulduğu ay Eylül ayı. Bu sene de her geçen sene gibi farklı bir arayüz ile iPhone'larımız şenlendi. Aslında on yıllardır Android işletim sisteminin arayüzü daha yeni iOS işletim sistemine geldi. Ama yine de farkıyla geldi. Apple'ın yeri bende çok ayrıdır. Bunu bilen bilir zaten. Ama şunun altını çizmem gerekiyor ki Apple sevdam tamamen ürünlerini almak, boş para harcamak değil, buna karşıyım. Daha çok geliştirdiği teknoloji her geçen sene ve işletim sistemine güçlendirmesine olan sevdamdan bahsediyorum. Ben kendim 2017 yılından beri iPhone 7 Plus kullanıyorum. Matte Black. Ve hiçbir problem yaşamadım. Sadece geçen sene yine uygun gördüğüm bir teknoloji yerinde bataryasını değiştirerek yeni bir bataryaya sahip oldum ki bunu yapmanız gerekiyor çünkü bataryaların ömrü var. Bu sürede 70'e veya 80 altına düştüğü zaman servise gitmesi gerekiyor. Siz de ayarlar pil bölümünden bakabilirsiniz ne durumda olduğunu. 80'in altına düşürmemeye çalışın. Bu çok önemlidir iPhone'un pillerinde. X modeliyle günümüze gelen çentik biliyorsunuz ekran. Çentik ekranına karşı bir antipatim var. Neden diyecekseniz X ben 2017'de aldığım zaman iPhone 7 Plus'ı aynı zamanda arkadaşım da iPhone X almıştı ve iPhone X yeni çıkmıştı o zamanlarda. iPhone X'in ekranı, yani ben iPhone X'i tamamen Apple'ın 10. yılı X Roman rakamıyla 10 tamamen orada devam etmeyecek, hani sonu yok. Daha devamı gelmez. Orada biter. Özel bir ürün. Tek ürün hani. Olur ya öyle bazı ürünler stoklu, stoklarla sınırlıdır, satılır. Özel etkinlik ürünü olarak sanmıştım. Fakat X çok sevilince devamı da geldi. Bırakmak istemedi Apple şirketi. X'te çentikli ekran geldi. Bu güzel bir şey ama o ilk çıktığı zamanlar hiçbir uygulama bunları desteklemiyordu. Yani aynı bizim gördüğümüz gibi dikdörtgen bir ekranda görüyordunuz ne kadar ekranın sonsuz olsa da. Şu anda bile Instagram'da hiçbir gelişme yok diye biliyorum ben arkadaşlarımdan. Yani çentik, Instagram açtığımda, bir uygulamayı açtığımda çentik ekranın her yerini kaplayacaksa okey, ama diğer türlü ben storyleri yine ve yine dikdörtgen içinde göreceksem hiçbir anlamı yok. Ki kendim YouTube'la ilgilendiğim için dikdörtgen olması daha iyi benim için. En azından kapaklarımı, fontlarımı hani ayarlarken belli nerede ne çıkacağını, insanların nerede ne göreceğini çok iyi anlayabiliyorum. Şimdi bu konuları rafa kaldırıyoruz ve iOS 14 ile gelen efsane widget özelliğine değiniyoruz bu videoda. Şimdi siz de yan tarafta görüyorsunuz. İlk önce kendi sayfalarımı size göstermek istiyorum. Benim 3 tane ana sayfam var arkadaşlar. Bu ana sayfalarım şu şekilde. İlk başta en sola gidiyoruz. En solda widgetları aldığınız sayfa bulunuyor. Sizde de var en solda.
Bu sayfada işte Apple'ın kendi bahşettiği widget'ları sürükleyerek ekrana getirebiliyorsunuz. Veya biraz sonra söyleyeceğim iki uygulama, daha da artar gerçi uygulamalar. Uygulama ile kendi dizaynınız, kendi stiliniz, kendi özgün iradenizle yaptığınız widget'ları ekranınıza taşıyabiliyorsunuz. Şimdi onlardan bahsedeceğim ama ekranlarımı size göstermem gerekiyor. Buradan iPhone'un uygulamalarını 3 farklı boyutta ana ekranınıza taşıyabiliyorsunuz. 3 boyutu var. Bu çok güzel bir düşünce olmuş. Bir diğer sayfa, yani ana ekrana geldiğimizde ise 3 tane widget görüyorsunuz arkadaşlar. Bu 3 widget'ımız şu şekilde. Bunlardan ilki Color Widgets. Color Widgets uygulaması ile yaptığım Lady Gaga fontlu hem saat hem tarih widget'ı. Ayrıca şarjı da gösterebiliyor. Hemen altta Apple Watch kullananların işine yarayan günlük egzersiz halkalarımı gösteren widget var. Spor yapanlar için ideal. En alttaki ise geçtiğimiz senelerde de kullandığım tüm Apple cihazlarımın şarjını gösteren widget. İşte Apple Watch'un, iPhone'un, AirPods'ların şarjını falan gösteriyor. Bu en soldaki sayfada vardı geçen güncellemelerde, geçtiğimiz senelerde. Şu an çok iyi olmuş. Bir diğer sayfaya geçtiğimizde de diğer bir uygulama, birazdan bahsedeceğim. Widgetsmith adındaki app ile yaptığım Lady Gaga resimlerini görüyorsunuz. Bir diğer sayfaya geçersek de müzik, kendi işletim sisteminin içinde olan. En son dinlediğiniz şarkıyı çıkartıyor bu arada. Ve yine sevdiğim dizi Friends'ten bir foto koydum oraya. Son final sahnesiydi Friends'in. Onu görüyorsunuz. En sağa kayıyorsunuz yine. En sağa kaydığınızda da App Gallery'yi görüyorsunuz. Bu da uygulama galerisi. Bu tamamen ve tamamen Android sistemindeki menü gibi olmuş. Ama gerçekten iOS'un ihtiyacı vardı ve bence çok büyük ihtiyacı vardı. Çünkü ben istediğim uygulamaları, görmek istemediklerimi klasör içine koyuyordum ve yer kaplıyorlar. Boşu boşuna sayfa israfıydı. Şimdi görmek istemediklerimi üzerine basılı tutarak, eskiden uygulama sil diyorduk ya, bunda artık Move to App Gallery diyor. Oraya taşı diyor. Ya da sil diyor. İkisi de var zaten. Ben App Gallery'e taşıyorum. Hepsini oradan ara butonuyla arayabiliyorum zaten bu şekilde. Şimdi gelelim size saydığım iki uygulamaya. Birincisi Color Widget arkadaşlar. Açtığımızda uygulamayı karşınıza çeşitli modellerde saat, tarih ve şarj göstermeli widget göreceksiniz, çıkacaktır. Bu uygulamada sadece bunlar var. Yani saat, tarih ve şarj gösteriyor. Şarjı da isterseniz silebiliyorsunuz, göstermeyebiliyor. İstediğinizi seçip oradan örnek modellerden birine tıklayın. İsterseniz onu kullanın ya da ben size editleyeceğim şimdi, göstereceğim nasıl yapıldığını. İstediğinizi seçiyorsunuz, tıklayın ona ve Edit Widget yazıyor. Edit Widget'e bastığınız zaman bahsettiğim size hani 3 farklı mod vardı ya widget boyutu. Onlar karşınıza çıkacak örnek göstermek için.
Arka teması için hani renk ayarlaması var. Aydınlık, renkli veya koyu modu seçebiliyorsunuz. Ve hemen altında da istediğiniz yazı rengini seçebiliyorsunuz. Bir altta ise beğendiğiniz yazı tipini, fontu seçebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir ayrıntı. Ben böyle değil de hani daha kişisel bir şeyler yapmak istiyorum diyorsanız da hemen alttaki foto ekleye basıyorsunuz. Add photo var. Ve açılan galerinizden istediğiniz fotoyu seçip Set Widget'a basın. Onayladıktan sonra tik çıkacak böyle. Çıkın uygulamadan direkt. Kapatmadan da çıkabilirsiniz. En soldaki sayfaya gelin, o widget'ları yaptığınız, aldığımız yere. Sayfaya böyle çok sertçe basılı tutun 3D Touch özelliğiyle. Ve sonra çıkan, sağ üst köşede çıkan artı işaretine tıklayın, ikona, simgeye. Açılan ekranda aşağı doğru inin ve Color Widgets uygulamasını bulun. Tıkladığınız zaman istediğiniz boyuttaki widget'ı seçip ekrana sürükleyerek istediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Bu kadar basit bu. Ama sadece saat, tarih ve şarj gösteriyor. Şimdi gelelim Widgetsmith'e. Bu uygulama daha güzel. Açtığımız anda karşımıza bu ekran çıkıyor gördüğünüz gibi. 3 farklı boyutu da ayrı seçimler yaparak istediğiniz fotoları ekleyebiliyorsunuz. Hatta sadece foto değil, başka şeyler de yapacaksınız. Şimdi söyleyeceğim. Öncelikle istediğiniz boyutu belirliyorsunuz. Ben Small 1'e tıklıyorum. Açılan ekranda Default Widget'a tıklayıp yine açılan ekranda zamanın 4 farklı türünü, tarihin 7 farklı türünü gibi her çeşit widget'ı tasarlayabiliyorsunuz. İşte astronomi bölümü var. Ayın şeklini falan görebilirsiniz. Sadece hava durumu galiba kilitli, paralı ama diğer türlü hepsi açık diye biliyorum. Custom bölümü var, sizin hazırlayacağınız yer. Oraya geçiyorsunuz hemen, oraya tıklayın. Ve fotoya tıklayın. Tek foto. Eğer klasör isterseniz klasör de var. Ama siz tek foto istiyorsanız fotoya tıklayın. Altta çıkan Selected Photo'ya basın. Ve çıkan yine ekranda çıkan Selected Choose Photo'ya basın. Fotoğrafınızı seçin. Tekrar aynı ekrana geliyorsunuz. Orayı seçtikten sonra. Geri tuşuna basın ve Save yazıyor. Sağ üstteydi galiba. Oraya basaraktan istediğiniz boyutta farklı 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 bir sürü widget üretebiliyorsunuz, oluşturabiliyorsunuz. Bu şekilde dediğim gibi daha bir sürü uygulama çıkar, ben size söyleyeyim. Ama şu an çıkan en popülerleri bunlar. Birçok insan da zaten bunun için açıklama yapıyor. TikTok'ta, YouTube'da, işte Instagram'da, Reels, Insta Reels'ta falan bunlar hakkında şeyler var. Daha çok özellikli şeyler var. Başka arkadaşlara bakabilirsiniz. Örneğin TikTok, yani TikTok simgesi yerine kendi fotoğrafınızı koyabiliyorsunuz. Ama ben onu göstermek istemiyorum. Şimdi gelelim finale doğru. Benim en sevdiğim iOS özelliğini söylemem gerekiyorsa, her ne kadar kullanmasam da Siri'nin hem erkek hem kadın sesi versiyonu çıktı ve gerçek insan sesiyle çok birebir aynı. Daha çok insana benzetilmiş. Spiritüel anlamda da konuşma tarzında da daha çok insana benziyor.
Ve ekranı kaplamaması çok güzel. Mesela ben bazen ekran tuşu var bende iPhone 7 ve üzeri 6 kullananlar. Bastığınız zaman yanlışlıkla 3 kere bastığımda ya da basılı tuttuğumda Siri açılıyordu ve ekranım komple işimin ortasında donuyordu. Ekranımda siyah şey Siri çıkıyordu. Şimdi öyle olmadı. Şimdi uzun bastığınız zaman yine aynı şekilde ya da yanlışlıkla basarsanız ekranda hangi işiniz varsa o anda yuvarlak bir simge çıkıyor. Siri konuşma mikrofonu ve oradan işinizi görüyorsunuz. Bu çok güzel bir şey oldu. Ayrıca 5 yıldır ben Apple Music kullanıyorum. Çıktığından beri, ilk çıktığından, tanıtıldığından beri çok memnunum. Spotify'a hiç alışamıyorum. Apple Music biraz diğer müzik programlarına göre daha bir düşük kalıyordu seviyesi ama bütün ünlüler de ilk önce Apple Music'le anlaşmalı olarak şarkılarını çıkartıyordu. Apple Music beni çok mutlu etti. Hashtagler de gelmiş. Mesela dans kategorisi, müzik, işte dans müzik kategorisi, alternatif pop gibi seçenekler de var. Bu çok hoşuma gitti. Kendi radyonuzu da oluşturabiliyorsunuz. Peki sizin en sevdiğiniz iOS 14 özelliğiniz hangisi? Yorumlarda mutlaka tartışalım, mutlaka sohbet edelim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Başka bir sorunuz varsa, istediğiniz videolar varsa yazın. Onlara da güzel bir değerlendirme videosu çekelim. Görüşürüz.